Seni gördüm göreli şaşırdım. Dolaşırım bir başıma, seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan. Seni gördüm göreli şaşırdım. Dolaşırım bir başıma, seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan. Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma bir sen olsan.
Aa, Poyraz abi ne televizyonda? Vallahi o.
Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan.
Anne, baksana şu babama ya. İyice alıştı o da canlı yayınlara valla.
Bu birlikte şarkı söylediği kız kim?
Seni gördüm göreli şaşırdım.
Şarkıcı Selin Karaca.
Dolaşırım bir başıma, seni bildim bileli kaçırdım şu aklı başımdan.
Ah babacığım ne yaptın sen ya? Ayşegül kesecek seni. Banko yani. Yaktın kendini.
Gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan.
Öldüreceğim ya. Öldüreceğim. Öldüreceğim ben bunu.
Ayşegül Hanım, biz müsaade rica etsek.
Oturun oraya. Ne var?
Ayşegül. Gördün mü seninkini? Bak yakında senin de pabucunu dama atacak. Söylemedi deme. Hazırla kendini.
Begüm beni delirtme. Sinirimi senden çıkartmayayım.
Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan. Elleri ellerime, gözleri gözlerime, saçları saçlarıma karışan bir sen olsan.